Şu anda 2700 MC'm var. Benim bu paketi açacağımı düşünüyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz. Ben bu paketi açacağım. Çünkü bizim harcayalım. Herkesin açını açayım.
I want your body.
Varlık olsun abi. Bugün buna top açılımı yapacağım ve hedefim Fabinho veya şu bombacı. Bu ikisinden birini istiyorum. MCM 2000. Tek topta gelirse mükemmel olur. Ellerinden öperim Konami'cim. Beleş ikisinden de çıkmadı ya. Hadi be kardeşim, bize ne çıkmıyor ya? Arkadaşlar sizler videoyu beğenin. Abone olun. Daha çok top açılımı gelsin. Deneme gelsin. Sizleri seviyorum. I love you so much. Fabinho ya da bombacı kim bu arada? Soma. Bismillah. Onlu vurdum. Şu an topa tek açan benim ve vermiyor. Harika. Bu ne? Yapma Konami. Uğraştırma bizi be. Hadi. Hadi. Şunu da ver. Come on. Come on. Come on please. Ayıp. Vallahi bile ayıp. Kante geliyor ya. Ağzına kırayım. Bunda ikili geldi zaten bak. Hatta üçlü gelmiş olabilir yani. İsmail Kartal demişlerse üçlü mü oynatıyorsun? Ben evliyim demiş. Ananı avradını. Gelmiyor mu lan? Ne oldu? Abi şaka maka gelmiyor. Are you serious? Evet. 3K MC'mizi aldık. Gel gari. Bu pakete valla tek ben açıyorum ya. YouTube camiasında benden başka açan yoktur ya. Gelmiyor. Şaka mı? Valla şaka mı bu?
Oha lan, şaka mı?
Abi dönmüyordu yani. Ciddi anlamda ben dönmesini falan bekliyorum ya. Sabah sabah dolandırıyorum lan. Paketin yarısı açtım lan. Bunda gelmezse gaysin. Bak gaysin. Büyük iddia koydum. Gaysin abi sen gaysin. Şaka maka gelmiyor. Nefes alamayacağım ya. Abi gel artık. 3'ü aynı anda falan gelsin. 4'ü aynı anda gelsin artık. Şaka mı yapıyorsun? Sonunda. Yani bir zahmet. Kral bir zahmet. Hadi. İkisi aynı anda geliyor herhalde. Bu kim? Soma bombacıyı aldık. Bombacıyı aldık. Ardından bir daha gelecek değil mi? O bakışlardan anlarım. Bir daha gelecek. Bir daha gelecek değil mi? Ha, oraya korktum ha. Sus diyor. Fabinho'yu bir çağırıyoruz. Bu kim lan? Oğlum bu kim? Bu kim? Allah seni kahretmesin. Sen de birini çağır. Allah'ım yarabbim ya. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Fabinho çıkmadı. Var 600 MC'yi de basacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şu alt kalan 600'ü de basalım. 1'de 0. Nice. Man de geliyor. 2. Hadi. Hadi. Abi özel kart geldi. Lütfen yorma bizi be. Yorma bizi be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam ki, devam ki, devam ki. Gelmiyor. Şaka yapan. Vallahi billahi şaka yapan. Şaka yapan. Aga nasıl gelmiyorsun? Şaka mı yapıyorsun ya? <laughs> Artık yani çıkmazsan da ben sana söverim ha. Çıkmazsan da söverim. Bunu da gel uğraştırma. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Gelmiyor mu? Vallahi billahi. Şu paketi sıfırlatırsan var ya ağır söverim. Ağır söverim. Bir zahmet. Bir zahmet yani. Hele bir Fabinho gelmesin. Bu arada kan gövdeyi götürür bak. What? Ha tamam. Şimdi beyaz formalı biri gelecek. Beyaz formalı biri gelecek. Sinirli bak. Benim rengim. Beyaz forma. O sarı çekil çekil kardeşim. Hadi. Hadi diye bak.
Ben sormalı birileri getiriyorsa seni. Seni var ya. <gasps> Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Fabinho gelmedi. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Abi gel gari. Lütfen. Keşke diğer pakete bassaydım. Ya ben ağlayacağım bu videosunu arkadaşlar. Cidden yani kendime ayırdım. Harçlıkların hepsini harcadım. Evden dışarı çıkamıyorum artık maddi durumsuzluktan. Ciddi anlamda bak şaka yapmıyorum. Evet. Yani vallahi yazık ya. Vallahi billahi yazık ya. Gel artık. Gel artık. Lütfen. Lütfen hadi. 2-3 kuruş MC kalsın bari ya. Ama içim acıyor. Yemin ederim içim acıyor ya. Saint Maximin geliyor. Tövbe estağfurullah. Ben beyaz boğazlı kazak giymiyorum he. Oo sağ ol Fabinho. Sağ ol. Sağ ol. Sarı formaymış bu arada. Ya çok uğraştırdı ya. Şimdi kadromuzu şöyle Fabinho gel. Bu sol açık nerede oynuyor? Forvet oynuyor musun kral? Oynuyorsun herhalde. Oynarsın. Oynarsın oynarsın.
O oynar, oynar mısın oğlum benim?
Sonra sen sağ bek mi oynuyorsun? Bakayım. Bu adam nerede oynuyor kral? Ben bunu OS'ye basarım. <laughs> Ve bombacımızı da şöyle alalım. Arkadaşlar ben kadroyu ayarlayayım. Sonra maçta özelliklerini ben size gösteririm. Maçtayız. Ve maçımıza geldik arkadaşlar. Ama birkaç saat sonra görüyorsunuz çünkü ben uyuyakaldım. Çıkartacağız. Şimdi özel basım hiçbirine basmadım bu arada arkadaşlar. İlk bombacıdan başlayalım. Şöyle bakalım. Nice. Yaratıcı oyun kurucu. Sıkıntı ya. Valla top sürmesi falan güzel. Falsosu 85. Allah kahretmesin. Her neyse. Şut gücü 88. Hızlanma 94. Güzel güzel. Golcü içgüdüsü bastım bu arada. Özel basım. Özel basım diyorum hala. Özel güçlendirici. Yerini orta dış plaseci bomba şut. Sonrasında ise şu forvete bakalım. Muenta. Verimli kanat. Bu kanat pardon bu kanat aslında. Her neyse top sürmesi güzel. Hızlanması bayağı iyi. Şut gücü yani. Sağ kanattan sağ beke devşirdim. Kimisi kendi pozisyonunda oynamıyor. <laughs> Sağ ayaklı. Boşluk oldu yani. Ananı avradını. En rolü düzgün kart şey buymuş lan. Keşke bunu oynasaydım olsaydı. Baktığımızda yerin orta piki yapan ortası var lan. Has. Ben bunu kullanırım abi. Sonra Fabinho paketin special one'ı. Ön libero olarak gelmiş. Paslarına bakıyoruz. Of. Defansif farkındalık falan efsane. Bakalım nasıl iş yapacak arkadaşlar, merak ediyorum. Ön golü pası var mı? Tabii ki de var. Hemen. İşte devam ediyoruz. Hatta rakibe bakalım. Rakip de bu. Videoyu beğendim ben. Çok para gitti.
Trying to keep it peaceful.
Ve bismillah dedik, maçımıza geldik baba. Soma. Soma şöyle Fabinho. Fabinho. Fabinho baba şöyle pasını yollasa. Güzel. Of. Ön golü pas. Soma'ya bıraktım. Soma. Soma. Soma'ya dokunmayın lan. Ah be. Şuraya oyna. Çok iyi. Da platin değil. Soma. Soma. Sesim gitti.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Hayır. Arif. Fabinho'ya. Fabinho. Çıkardı. Platini. Oynadı. Şöyle tık. Tık Soma atamadı. Ama çok sağ demiş ya. Bu adam sağ ayak ama yani zayıf ayak yeteneği de yüksek de. Ben bir şey yapacağım. İyi izleyin. Şöyle bir şey döneceğiz. Şöyle yapacağız.
Soma sen böyle geleceksin. Şöyle sağ açık oynayan Messi baba. Yok sağ bek oynasın pardon. Bu sağ açık oynasın. Sağ bek oynayan takımda yok. Harika. Dur. Şöyle kimse oynamıyor mu lan? Şöyle bir şey yapsak. Şöyle sağ stoper gibi. Heh. Böyle bir şey yaptık bakalım hayırlısı. Soma. Fabinho. Fabinho Reis. Ab be. Öndeki adamı görmedim ben burada. Kör müyüm lan? Cidden yeni uyanmanın zorlukları. Soma alamadı. Hayır. Puyol. Fabinho. Soma. Tık. Tık. Bir daha Rume. Şöyle oyna. Yürü. Yürü baba. Yürü Soma. Soma'yı şöyle oynayamadım be. Fabinho. Soma. Attım şöyle. Hadi Soma. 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 Biraz zayıf şut. Fabinho. Tık. Bir daha Fabinho. Allah kahretsin. Altı basıştım anne. Lan kaleciyi de açamadım ya. Abi imleç aşağı kaydırdım açmadı kaleciyi lan. Ne sıkıntı yok babuş. Şöyle oynadım. Bak bir tane adam şöyle yapıyor. Dönüyor dönüyor dönüyor. Şöyle yolluyordu. Hadi. Ah be. Soma. Yürü Soma. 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 Hadi Soma. Çek bir anda. Soma. Soma. Direkt yapma. Arif indirdi. Rummenigge. Rume bir daha. Ah be. Fabinho. Fabinho. Şöyle gördü Rummenigge'yi. Öngörülü pas. Ah be. Abi bir daha öngörülü pas. Bak soldaki kaçıyor. Soldaki kaçıyor. Gördüm onu. Öngörülü pas bende de var lan. Şu top ne oluyor oğlum ya? Fabinho. Kesemedi. Hayır. O ne biçim pas üstad? Of. Pedri yolladı. Muenta. Muenta. Soma'yı bekliyor. Soma. Gel lan. Soma. Soma yapma. Puyol. Pedri'ye. Pedri. Muenta. Rummenigge. Soma. Yürü Soma. Soma sen burada oynamadın ki. Sen niye buraya geldin kral? Geç şöyle geç geç. Çipres yapıyor. Çipres yapıyor. Yavşak. Soma. Yolladı. Muenta. Muenta. Şöyle çekti. Soma. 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 Geçti rakibini. Soma şöyle dön. Helalsin Soma. Yürü Soma. Yürü Soma. Allah kahretsin yatırdılar adamı. Arif gidiyor. Arif'ten bir orta görmek istiyorum. Arif. Rummenigge. Rummenigge'ye. Abbe Arif. Van Dijk. Şöyle gördü. Gel Soma. Soma'yı şöyle geçtim. Bir daha geç. Hadi. Yıkılma. Soma!
Son dakika. Soma. Soma diyor. Aslanım benim. Aslanım benim. Kral ya. Zaman oynadın. Ne oldu lan? Ağlama. Nerede oğlum bu adam? Kral alt tarafı maç ya. Ne olacak? Arkadaşlar ilk maç 1-1 bitti ama ben bu Soma'yı biraz özel basmak istiyorum. Şimdi baba Soma. Forvetler önce forvetlere gerek yok arkadaşlar. Forvetleri oynatmasanız bile. Bu paketten diyelim tek attığınızı bunları oynatmayın bile. Ben bir böyle oynatmak istiyorum arkadaşlar. Sol açıkta Soma. Şimdi özel basacağız reisini. Top sürmeyi boşver kral. Sen şut gücüne ver abi. Falso'ya ver. Şöyle falso'ya ver abi 10 tane. Top sürmeden biraz daha al. Pas verelim mi ya? Hatta tamamen boşver, şut gücüne ver onda. Şöyle 10'da 12 yap. Hızlanma kaç oldu? İyi, hızlanma yetişmiş. O zaman şöyle bundan bir tane alıp şuraya versek. Olmadı böyle de. Hadi top sürmeyi biraz daha verelim. Tamam. Böyle kardeş kardeş paylaştırdım. Şimdi bakalım özelliklerine. Sol açık oynatacağım. 100 gene düşmüş. Harika. Şöyle baktığımızda bitiricilik arttı. False arttı. Hızlanma arttı. Nice. Şimdi görün bakayım. Ve maçımıza geldik bakalım. Şöyle bakalım. Of Soman be. Hadi. Sana inanıyorum. Rakip de bu şekilde. Kafa hücumcu zaten. Sen saplar geçersin. Soma. Maçtayız. Bismillah. Başla bakalım. Soma Reis'in maç çok geriye düşecek abi. Şöyle Fabinho. Bak Fabinho çok geride duruyor. O çok hoşuma gitti. Ön libero ya o yüzden. Fabinho. Platini. Tık. Tık. Platini. Soma. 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 Oh my goodness. Oh my goodness. Oğlum adam özel basım yaptıktan sonra uçtu lan. Bu ne? Sıfırdan oğlum bunu son atamıyor lan. Bu bombayı son atamıyor. Fabinho. Tık. Platini. Soma. Tık. Tık. Hadi Soma. Soma. Hocam ayağımı kırdı ya. Bombacım daha yeni lan. Yapma lan. Hayır. Şöyle tutalım. Van Basten. Tövbe estağfurullah. Tık. Tık. Fabinho. Platini. Soma. Çok güzelsin Soma. Yürü Soma. Şöyle geçtim. Geçtim. Ananı. Soma ha. Önde kaldı. Soma. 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 Oğlum. Biraz fazla basmak gerekiyor arkadaşlar. Az yani bombası biraz yakın bombacı olduğu için.
Platini. Hocam ya kırıyor ayaklarımı bu. Ver sarıyı. Şu Fabinho'yu açacağım. Fabinho öngörülü pası var ya bak iyi izle. Döndü Fabinho. Şu Arda birini yollayacak. Rüme'ye. Böyle tık tık tık. Şu tık akıl oyunları. Soma. Soma. <laughs> Abi sen nesin? Sen nesin ya? Sondan daha iyi falan mısın? Abi. Tam yaka bombası zaten herkes atar da. O ilk bomba golü efsaneydi zaten.